Kurtarma görevlileri canları pahasına çalışıyor. Binlerce ton betonun altına giriyorlar. Ağır hasarlı binalarda kurtarma çalışması yapıyorlar. İşte o anlardan birinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi ekibi Kahramanmaraş'ta yıkılan binada arama kurtarma çalışması yapılırken ölümden döndü. O anlar geliyor ekranlarınıza.
Üsttekin. Buraya çıkmadık. Nereye gidiyor bilmiyorum.
Oğlum çabuk. Bu top.
Bekle. Bekle abi.
Var mı içeride biri?
Kaç kaç kaç. Tamam. Tamam. Geliyor, geliyor, geliyor. Çık çık çık. Koş koş. Koş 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 koş. Tamam tamam. Üç kişi tamam. Tamam.